Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Aa, çok ağlıyorsun sen. Çok mu üzüldün? Sığmadım onlar ona. Hadi bir şu kamyonu yürüt bir görelim.
Kamyon. Bu da yapmıyor.
Oo, süper. Ne var orasında onun?
Bu, bak, bu açınca
Hı. Tekrar gösterir misin?
bulandıklar gidiyor.
Oo, harika.
Ben gidiyorum benim adına.
Nereye gidiyorsun?
Arı, araya gideceğim.
Git bakalım.
Gitmeyeceğim hadi. Bu, bu gideceğim. Doni, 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 Doni. Ama ben gidiyorum. Bitch. Ay, yıkın. Tık tık tık. İni. İnci. Tık bu ya. Tik tik tik. Tony. Ben, ben gene geleceğim ama.
Tamam, bekliyoruz.
Geldik evet. Geldik, geldik, geldik.
Bu ne renkli araba? Ne renginde o? Sen biliyor musun onun rengini?
Biliyorum.
Söyle.
Kırmızı.
Hangisi kırmızı?
Bu, bu.
Sence bu kırmızı mı? Hayır, bu bulut renginde mavi.
Bu, bulut rengi.
Hı, mavi o. Neymiş?
Mami bulut rengi.
Evet, o mavi. Hadi bakalım. Artık evlerine gitsin bu arabalar.
Gidin baba.
Bay bay. Bir bay bay yap, evlerine gitsinler.
Gitmeyeceğim ben. Ben, ben gitmeyeceğim eve.
Neden?
İçeride. Buluttan gitmiyor.
Hmm, çok güzel oldu.
No. Anne. Anne. Alo.
Aa, ağzının içini gördüm Eren. Eren.
Anne.
Dişlerini gördüm Eren.
Bizi
Evet.
Allah Allah ben a a a.
Aa, kaza yaptı Eren. Eren kaza yaptı bak. Arabalar ters döndü, ters döndü, ters dönmüş. Kaldır, kaza yapmış. Onunla mı kaldırıyorsun onu? Kaldır. Oo, çok acayip kaza yapıyor bunlar.
Araba.
Kaza yaptı çocuğun arabası.
Şimdi
Ya, aferin, güzeldi.
kırk abone olun. Bu bunu bunu diye yazalım. Bye bye.